Babacığım kalk. Ben de yapacağım baba.
Cafer, kalk anam. Cafer. Ah anam ne yapsın? Gece iki buçukta yattı. Cafer.
Buyurun sıcak.
Rüya görüyor.
Babacığım neremi neremi? Gözünü gözünü. Sus be aptal. Babacığım.
Canım.
Cafer, hadi kalk anam. Saat yediye geliyor bak. Şu domuz bağırmadan kalk hadi.
Yedi mi? Of. Ne çabuk sabah oluyor be.
Babacığım.
Ha.
Neremi neremi?
Dilini dilini koparacağım yakında.
Çok konuşma.
Konuşmasana aptal.
Hayırdır inşallah Gül.
Rüya mı gördü?
Ha, acayip. Muhtar olmuşum baban gibi.
<laughs> O da olur inşallah.
İnşallah. Ay devam edemeyeceğim ben bu işe. Bereket versin. Bir şeyler kazanıyoruz ama penguen de kaytarmaya başladı.
Aman bırak be. Devret arabayı birine. Canından kıymetli mi?
Neremi neremi?
Çeneni çeneni.
Hadi iyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Ha, şunları çocuklara götür.
Sağ ol.
Bir şey değil canım. Mahalleye hizmet vazifemiz. Adem abinin de göğsüne tak bir tane iblis.
Şöyle dur Adem abi.
Ha, çıkarma sakın.
Çıkarmam.
Nerede kaldı? Yatıyor mu hala o ortağın olacak eşek?
Dün gece geç yattı herhalde. Nöbet ondaydı.
Yesin içsin uyusun. Adam başka bir şey bilmiyor ki Halil Bey. Miskin miskin.
Bizim analık başladı yine Yusuf abi.
Kabahat babanda aslanım. Şunu göğsüme taktırmazdım ama ne yapacaksın?
Ne konuşuyorsun gene orada sen bodur?
Aramızda Sultan Hanım, sizinle ilgili değil.
İşiniz gücünüz dedikodu.
Hesap al sultanım. Ee, karamela, gofret bir şeyler de koyalım arkadaşın torbasına. Siz de işinize bakın. Ne konuşuyorsunuz orada?
Sultan Hanım kendi kendine kriz yaratıyor baba. Yok bir şey.
Güzel konuş annenle iblis, kırarım boynuzunu.
Ne annesi ya?
Ne dedin iblis? Bağırtmayın beni müşterinin yanında.
Sen de anneniz manneniz deme be şunlara Halil Bey. Hay anaları kadar taş düşsün başlarına inşallah.
Müşterinin önünde huzursuzluk yaratmayalım Sultan Hanım.
İyi günler.
İyi günler. Hadi Adem, hayırlı işler. Ha. O sizin apartmandaki Hasan Beylere geleceğim başsağlığına.
İyi olur.
Ha, ölen babası mıydı onun?
Karısının babası.
Tamam.
İyi günler.
Ha, geldi mikrop.
Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk.
Nerede kaldın iblis? Herkes alışverişini bitirdi.
Öldüm babacığım. Gece ikiye kadar bir tencereyi satıncaya kadar akla karayı seçtim. Adem, sen de bizi asıp duruyorsun aslanım. Böyle ortaklık olmaz.
Hanım hasta Cafer abi biliyorsun. Hiç asar mıyım?
Aranızda konuşun bunları iblis. Nedim, bir tane de eniştenin göğsüne tak.
Taksın da babacığım. Yani seçim yasağı var. Akrabalık arasında bir kanunsuzluk yapmayalım.
Yok öyle bir şey, yok. Tak.
Takmak istemiyor Halil Bey, zorlama. Kızın da o da öldüler kıskançlıktan.
Laf isteme sabah sabah Sultan Hanım ha.
Hey! Güzel konuş iblis.
Oh, ellerin dert görmesin.